İnci akü bak çalışmıyor. İnci akü. Sen bizim böyle bir arabayı bir kere bir itele itele. Bari bir hayrınız olsun. Arabayı bir itele abi, biz itele çalıştırak. Allah billah. Burada konumla buraya geldik. Buraya geldik konumla. İnci akü maalesef geldi kadir. İlgilenmediler de artık geldik burada İnci akü. Şunda arabamızı itele itele götürüyorlar. Akümüz de yeni yok, sisteme girmiyor, ne olmuş böyle bahanelerle illa illa para alacaklar hani. Böyle bir skandal bir şekilde. Bilmiyorum da artık. Yani arabanın şeyi de sıfır. Motoru yeni, bir sıkıntı da yok. Akü de yeni sözde bak. Bak. Bak çalışmış. Yolun ortasında bir de kaldı. Yani Allah razı olsun, itelediler yani. Akü şimdi arıyoruz. Maalesef arkadaşlar. Yani bunu haber vererek de sürüyoruz. Yani bunu bu gizliden çekim de yapmıyoruz.
Çağrı merkezimizi aradığınız için teşekkür ederiz. 7 gün 24 saat hizmetinizdeyiz. Görüşmelerimiz esnasında bazı kişisel verileriniz kaydedilecek olduğundan Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında aydınlatma metnini biri tuşlayarak dinleyebilirsiniz.
Biz de sizi kapıyor. Hadi ablam benim. Hadi ablam, hadi ablam.
Türkiye'nin Alo Akü hattına hoş geldiniz. Yol yardım hizmeti için biri, aracınızda bulunan akü markası ne olursa olsun faydalanabileceğiniz yerinde akü satışı veya değişimi için Önerileriniz ve bilgi edinme için 3'ü tuşlayınız.
He, hemen takıp.
Menüyü tekrar dinlemek için
Hemen hemen satış ala gelin, önce kendi inci akünüzü değiştirin ya. İnci akü. 24 saat hizmet 7/24. Tabii. Para alacak. Ablam vallahi yardımcı olun. Biz sizden inci aküyü almışız. Akümüz de yenidir. Ankara'da İvedik'teyim ablam. Maalesef arkadaşlar yok efendim sisteme işlememiş, yok şöyle böyle bahanelerle yani bir nevi bir şey yapmıyorlar. Biz arabayı artık itele itele şey yapıyor. Bir de bunu da ben ablam kamera kaydına da alıyorum. Yanlış anlamayın. Çünkü ben de normalde mağdurum. Yani sonuçta bir akü alınınca ablam garantisi var. Garantisi de 2 yıldı değil mi? 2 yıl değil mi ablam benim bir akü garantisi? 2 yıl ise niye ablam ben öyle... Ablam benim bir kere sisteme siz girince ablam akünün zaten ne olduğu ortaya çıkar. Şimdi benim anlamadığım, ben bak Ankara'ya ben gelmişim. Burada hani İvedik'te. Hiç arkadaşlar yok efendim bunun hani peşinen illa bir akü satalım ha. Peşinen yani amaç hani bir yani akü satayım diye, yani başka bir şey yok yani. Yani sonuç itibariyle bir akü 2 yıl verilince zaten aküye bakınca sistemde ortaya çıkar. Akü yani ablam akümüz de yeni ama arkadaş diyor ki yok efendim şeydir. Yok senin akü efendim şeymiş. Senin sisteme eklenmemiş yani bahane odur yani sisteme eklenmemiş.
Ya.
Adınız soyadınız nedir?
Efendim Abdullah Kızılay ablam benim.
Telefon numaranız?
0530
Evet.
342
Evet.
62 85. Yani şimdi siz yardımcı olmazsanız ben giderim herhangi bir marka akü ben yapacağım. O firma zaten garanti verecek, güvence verecek. Onu da kameraya çekeceğim. Yani yanlış anlamayın ablam benim. Ben şimdi az önce geldim hani arkadaşlar dedim ki niye olmuyor? Bak ben dedim kamera çekiyorum. Part 1 ile yani İnci Akü Part 1 ile çekiyorum. Şimdi de ben arabayı az önce iteledik. Hatta şu anda İnci Akü Ankara'dayız ablam. İvedik'teyim. Şu anda hem orayı çekiyorum hem sizin sesinizi kayda alıyorum. Yani o konuda bizi ablam şeyle mağdur etmeyin yani. Bilmiyorum artık.
Şöyle Abdullah Bey, ben şimdi bu kaydı ilgili birime iletiyorum.
Heh.
Bu telefon numarası üzerinden, yani bu aradığınız numara üzerinden kısa süre içerisinde size dönüş sağlayacaklar.
Heh. İnşallah sağlar şimdi.
Sistemden garantinizi sorgulayıp yardımcı olacaklar.
Evet ablam şimdi sonuçta hani tamam biz hani haksızlık da etmek istemiyoruz. Bir akünün garantisi ablam 2 yıldır. Yani akümüz de yenidir. Arkadaş peşine bir kere bakmak istemedi. Yoksa hani amacı satmak. Zaten garanti deyince öncesi yok. Bu efendim garanti kapsama girmiyor diyor. Neyi garanti? Şimdi bir akünün garantisi varsa nasıl gidiyor? Usta az önce bak şuna ben çekim yapıyorum. Şuna usta da burada. Yok efendim kapsama girmiyor. Şu anda tam kamera çekimine girdi ustamız. Akü garantiye girmiyor. Yani o bahane bitti. Yok karışmaz garantiye girmiyor. Bazen ben abi kamera çekiyorum falan. Ondan sonra diğeri bakıyor yok sisteme eklenmemiş. Yani bir bahaneyle. Şimdi sonuçta İnci ablam akü sabah 7/24 müşteri hizmetleri diyorsunuz. Hiçbir şey yok hani ya o yüzden diyorum ha.
Anlıyorum Abdullah Bey ama dediğim gibi kısa süre içerisinde size dönüş sağlayacaklardır.
İnşallah ablam ben de bu videoyu çektim part 2 diye. Ben de sonuçta bak ablam bayram akşamıdır, bak bayram arifesidir. Ben de hani mağdur olmayayım. Eğer siz bana şimdi artık mecburen gidip bir yerde akü şey yapacağım. Siz eğer erken dönmezseniz ondan sonra ben de artık bu videoyu ablam YouTube'a ve diğer sosyal medya gruplarına ben atmak zorundayım. Yani siz de yanlış anlamayın ablam benim, siz de çalışıyorsunuz, siz de bir ablam emekçisiniz.
Anlıyorum tabii ki. Tabii ki.
Yani o konuda yanlış anlamayın ablam.
Dediğim gibi kısa süre içerisinde sizi arayıp yardımcı olacaklardır.
Tamam ablam inşallah arkadaşlar hemen arasana çünkü ben de çabuk yapmam lazım. Ben de başka işlerim var. Şimdi arabayı ablam iteliyoruz. Araba çarşıda bir yere durunca yani itelmek zorunda kalıyorum ben. O yüzden ablam şimdi az önce hatta İnci Akü'de arabayı ablam iteleyerek çıkardık. Sağ olsun çalışan arkadaş sağ olsun bile bir yani 3-4 metre arabamızı yani iteledi yani Allah razı olsun. O yani hizmeti bize sundu yani 3-4 metre araba iteleme hizmeti sundu, başka bir şey yok. Artık bilmiyorum ablam, ben de bu videoyu çektim yani İnci Akü Part 2 diye. İnşallah arkadaşlar erken bize ulaşırlar. Yoksa ablam zaman kaybı da oluyor ablam benim, tamam mı?
Tabii ki aciliyetini iletiyorum. Kısa süre içerisinde sağlayacaklar.
Kamerada aldım. Hani siz de ona da iletin. Zaten siz de firma olarak kayda alıyorsunuz. Siz de bir çalışan bir ablam, emekçisiniz.
Tabii ki.
Ablam benim. O yüzden hani siz de mağdur olmayın. Yani hatta abi de biliyor ben kamera çekiyorum. Hani biz habersiz de çekmiyoruz. Geçen kadar haklı olsak bile hani ahlaki dereceden hani ayıp olmasın diye ablam benim. Tamam ablam, ben artık son vereyim, fazla ablamı rahatsız etmeyeyim ablam. Hayırlı bayramlar. Arkadaşlar bize ulaşırsa olur. Daha ulaşmazsa bu sefer ben başka bir yerde akü takarım. Ben şey olmadan ben bu videoyu da silmem yani. Artık da artık bir geri dönüşüm de olmaz yani. O yüzden ben belirteyim ablam. Oldu ya ablam. Hadi saygılar, Allah'a emanet olun.
Teşekkürler, iyi günler.
Hı. Arkadaşlar kusura bakmayın yani yanlış anlamayın. Yani biz kimseye böyle mağdur ettik veya şeyde bedavacılık da yapmıyoruz. Biz burada hak savunuyoruz. Yani belki burada on binlerce insanın böyle değişik markalarda, akülerde mutlaka alıyorlar. Bir sıkıntı oluyor. Kimse hesap sormuyor. Mesela bu aile yeni geldi aldı. Belki ona da sorunu var. O yüzden ben de bunu öyle çekiyorum. Yanlış anlamayın. Hakkımızı arıyoruz. Biz İnci Akü'den almışız arabasından yeni devir almışız. Akü'de zaten 2 yıl olmamış. Adam peşine illa takmak istiyor, vermek istiyor. Biz de bunu böyle part 2 olarak çektik. Part 1'i de çektik arkadaşlar. Bizi izlemeye devam eden arkadaşlar. Ankara, İvedik, İnci Akü'den selamlar, saygılar. Görüşürüz.